Şimdi 185. ayete geldik. Bu ayet şöyle kısaca bağlantı kurmak istiyorum. Yukarıdaki ayetlerde yine Uhud'un değerlendirilmesi hala devam ediyor. Eğer bizi dinleseydiniz, bize tabi olsaydınız, burada öldürülmeyecektiniz diye bir ayet vardı yukarıda. Onun için sizin öyle demeniz boş bir cümle. Size tabi olsa da olmasa da herkes zaten eceli geldiyse ölecek manasında. Yahudilerin bir de o iddialarını naksetmek, çürütmek için şimdi son 2-3 ayetten beri Yahudilerin sözlerini çürütüyor hep. Yani Allah fakirdir. 181, 182, 183, 184 bunlar da Yahudilerin diyalektiklerini çürüttü ayetler. Münafıklara geçiyor. Uhud'da eğer bizi dinleseydiniz, Uhud'a çıkmasaydınız, Medine'de kalsaydınız öldürülmeyecektiniz. Çocuklarınız, yakınlarınız, dostlarınız, kocalarınız öldürülmeyecekti diyen münafıkların diyalektiğine karşı şimdi cevap vermiş oluyor. 185. ayette o. Buyurun.
Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffevne ucûrakum yevmel kıyâme femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz ve mel hayâtud dünyâ illâ metâ'ul gurûr. 185. ayet. Her canlı ölümü tadacaktır. Siz ey insanlar, çalışmalarınızın ücretini ancak kıyamet günü tam bir şekilde alacaksınız. O vakit kim ateşten uzaklaştırılıp cennete yerleştirilirse işte o muradına ermiştir. Aslında bu dünya hayatı aldatıcı ve geçici bir zevkten başka bir şey değildir.
Evet. Gayet sarihtir burası ama birkaç şeyi kısaca bağlantılarını zikretmek isterim. Evet, bu ayet-i kerime yukarıda Yahudilerin demiştim. 3 ayet, 4 ayet Yahudilerin naksediyor. Bu da münafıklara karşı. Eğer Medine'de kalsaydık, Uhud'a çıkmasaydık öldürülmezlerdi filan demelerine karşı münafıkları nakseden, çürüten bir ayeti kerime. Uhud'da başlarına sıkıntı gelen müminlere karşı, arkada kalan müminlere karşı bir teselli veren ayeti kerime. Yani her nefis ölümü tadacaktır diyor burada.
Bu açık, gayet açık. Ölümü tadandır diye Hoca Efendi meal veriyor buna. Yani biz şimdi ölünce ölümü tadacak değiliz. Şimdi bile vücudumuzdan belli şeyler ölüyor, gidiyor. Tabiat ölüyor, etraftaki anne, baba, dayı, teyze ölüyor. Yani ölümü aslında tadıyoruz yani. Burada her nefis diyor. Burada nefis dendiği zaman sadece ceset mi ölüyor, ruh da mı ölüyor diye tefsirciler bir münakaşaya girişmişler. Ve sonuç itibariyle nefis ölürken ölümü tadacağına göre demek ölürken ölmeyen bir şey var ki o ölümü tadacak. Öyleyse nefisten maksat burada cesettir. Ölümü tadacak olan da yine ruhtur ve ruh ölmez şeklinde çok önemli bir tevhid akidesi, kelami prensip ortaya çıkartıyorlar. Ayetin esprileri içerisinde oldukça derin bir ayet-i kerimedir bu. Melek de ölmez, ruh da ölmez. Ceset gider ama ruh baki kalır. Üstad bu hususu da 29. sözde zaten genişçe anlatıyor. Bunları da anlattık. Dünya hayatının kısa olduğunu, bir meta gurur, aldatıcı olduğuna dikkat çekiyor. İşte o gün olan münafıklar da öldü, Yahudiler, hiç kimse kalmadı bu dünyada. Onlara dikkat çekiyor. Madem sonuçta ölecek herkes, bari kazançlı ölmek lazım. Kazançlı ölmek de Uhud'da şehit olmakla olur. Allah yolunda ölmekle olur. Eğer böyle bir ölümü tadarsanız, ayette tüveffevne ücurakum yevmel kıyame, dünyada ceset gitti ama ahirette ücretlerini alacaklar. Karlı, kazançlı bir ölümle bari ölün. Nasıl olsa öleceğiz sonuçta. Herkes ölecek. Dünya hayatı meta gurur. Meta gurur dıştan baktığınız zaman parlak fakat içi boş olan şeye denir. Metaul gurur. Mesela böyle yünleri iyice kabarık bir koyun alırsınız besiri diye. Ula bir bakarsınız ki yünmüş, arık mı arık çıkar koyun. İşte bu metaı gururdur aynı zamanda. Gurur zaten içi boş. Gururlanmak da oradan geliyor. Mesela gidersiniz manava, domatesler çok güzel öne sergilemiş. Adam çaktırmadan alttaki çürüklerden koyar. Eve bir gelirsiniz ki ulan hep çürük çıktı. İşte bu meta gurur. Dünyada böyle bir şey. Şöyle baktınca yeşillik, ova, ova, o çok güzel. Eğlenceler var. Halbuki içi boş yani. Aldatıcı. Bu husus Kur'an-ı Kerim'de çok farklı yönleriyle geçiyor.
Ve 13. sözün arkasında gafil kafaya bir tokmak ve bir ders ibrettir başlığındaki yazının da serlevhası ayetin bu bölümüdür. Ve mel hayatü'd dünya illa metaul gurur illa lahun ve laib de var. Burası zaten anlaşılıyor. Münafıklara verilen bir cevaptır bu. Uhud'daki şüheda mı kazandı? Arkada kalan münafıklar mı kazandı? O da ahirette belli olacak demektir. Evet, 186 da 185'in devamı. Buyurun.
لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا وَإِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. 186. Ayet. Şu muhakkak ki gerek mallarınızda gerek canlarınızda imtihana tabi tutulacaksınız. Sizden önce kendilerine kitap verilen Yahudi ve Hristiyanlardan ve bir de müşriklerden sizi inciten birçok söz işiteceksiniz. Ama siz sabreder ve günahlardan korunursanız muhakkak ki bu davranış yapılacak işlerin en değerlisidir.
Evet, burada sahabe-i kiramın bir imtihandan geçtiği gayet açık anlatılıyor. Letüblevünne baştaki lam da tekit lamıdır. Mutlaka imtihan olacaksınız. Şu anda oldunuz. Bundan sonra da olacaksınız. Kıyamete kadar müşrikler, Yahudiler, münafıklar hep bu ittihamlarla Müslümanlara karşı çıkacak ve kıyamete kadar da böyle bir imtihanda devam edeceksiniz demektir ki letesmeunne'de de mutlaka işiteceksiniz demek. Yani çaresiz olmadığı bir dönem olmayacak. Her dönemde imtihan malla ve canla Uhud'daki gibi yine her dönemde imtihan müşrikten, münafıktan, Yahudiden bize eziyet verecek sözler işiteceksiniz. Bu ayet aynı zamanda gaybi bir haber de veriyor. Biz de hala münafıklardan, müşriklerden, Yahudilerden eziyet veren sözler işitiyoruz. Yani adamların dediğine bak. Daha önceki kitap sahiplerinden de bunları duyacaksınız diyor. Ve aynen de ortaya çıkmıştır bunlar. Evet, tekrar ediyorum, burada gaybi haberler de vardır. Demek ki imtihanın gereği bu. Bu yolun kaderi de bu demektir. Ama diyecekler, onlar diyecekler de size düşene gelince siz sabredeceksiniz. Ve in tasbiru ve tettaku. Bu tabir çok geçti. Yani şu 115. ayetten 185 bu ayete kadar geldik. 186. ayete kadar geldik.
5-6 defa bu tabir geçti. Bütün Uhud Harbi ile alakalı ve in tasbiru ve tettaku geçti. Eğer sabreder ve kanunlara riayet ederseniz, Allah'tan korkarsanız dedi. Evet, kıyamete kadar imtihan olacaksınız. Kıyamete kadar da bu ağır iftira sözlerini işiteceksiniz. Ama eğer sabreder ve müttaki olursanız kurtulursunuz. Ve büyük adam olma da buna bağlıymış. Fe inne zâlike min azmil umur. İşler, yani azmi gerektiren işler işte bunlardır. Bu işleri yaparsanız büyük adam olursunuz demek. Allah nazarında büyük olmak işte buna bağlı demek. Bu ve inne zâlike min azmil umur tabiri biliyorsunuz. Lokman suresinde Hazreti Lokman Aleyhisselam'ın çocuklarına verdiği tesellide de, tesellilerde de vardır. Şirk koşmazsanız, anneye babaya saygılı olursanız ve sonra emri bil maruf nehy anil münker yaparsanız, başınıza bela geldiğinde sabrederseniz siz de ey oğullarım inne zâlike min azmil umur, aynı mana aynı mantık burada var. Hazreti Lokman Aleyhisselam orada çocuklarına, burada Efendimiz Aleyhisselam bütün ümmetine kıyamete kadar imtihan olacaksınız, hakaretler işiteceksiniz ve in tasbiru ve fetettaku fe inne zâlike min azmil umur, kıyamete kadar geçerli olabilecek bir külli prensiptir. Evet, şimdi ehli kitap ile alakalı bir hususa daha kısaca dikkat çekiyor. Buyurun. 187.
وَإِذْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. 187. Ayet. Vaktiyle Allah ehli kitaptan kitabı mutlaka insanlara açıklayıp anlatacaksınız. Onu asla gizlemeyeceksiniz diye teminat almıştı. Fakat onlar bu ahdi önemsemeyerek kulak ardı ettiler, onu az bir pahaya sattılar. Bakın ne kötü bir alışveriş.
180. ayette az önce okuduğumuz Yahudilerin pintiliğine dikkat çekmişti bir manasıyla. Sebebi nüzul olarak da, yani Tevrat'ta apaçık Efendimiz'den bahseden, Kur'an'dan bahseden ayetleri gizledikleri, anlatmadıkları pintiliğinden bahsetmişti. İşte burada anlatılan bu pintilik, yani 180. ayette sebebi nüzulle anlatılmak istenen pintilik, bu 187. ayette biraz daha genişletilmiş, tavzih edilmiş oluyor.
Ve Cenab-ı Hak daha önceki ehli kitaptan söz almış, misak almış. Misak kelimesi söz almak ama yeminle pekiştirilen sözü almak. Vallahi billahi yapacağım diye söz vermeye misak deniyor. Yaparım tamam demek söz vermek, vallahi billahi tallahi yaparım demek ise misak vermektir. Misak almaktır. Onun için burada ve iz ehazallahu misaka. Allah misak aldı. Ellezine ütül kitap. Ehli kitaptan misak aldı. Yani onlar yeminle Allah'a söz vermişler. Hiçbir şeyi gizlemeyeceklerine dair. Demek ki Cenab-ı Hak onlardan söz alarak aslında Cenab-ı Hakk'ın ilmi muhitinde var bu. Allah Tevrat'a ileride ahir zamanda gelecek peygamberin vasıflarını sokacak, anlatacak. Ama sakın ha yeminle bana söz verin, vakti gelince bunları gizlemeyeceksiniz, anlatacaksınız diye Allah'a böyle söz verdikleri halde. Bu Yahudilerin Allah'a söz vermesi, misakları Kur'an-ı Kerim'de daha önce de okuduk bunları. Mesela Âl-i İmran suresinin 81. ayetinde ve iz ahadallahu misakan nebiyyine lema ateytukum min kitabin ve hikmetin sümme ca'ekum rasulun musaddikun lima ma'akum letu'minunne bihi ve letensurunne ila ahir. Hem peygamberlerden söz almış hem de onların ümmetlerinden söz aldığı halde Yahudiler pintilik yaparak 180. ayette geçtiği şekliyle Yahudi uleması da pintilik yaparak bu Allah'a yeminle söz verdikleri halde bu Tevrat'ta bulunan hakikatleri gizlediler. Ve peygamberimizle alakalı ayetleri açık açık anlatmadılar. Böylece ayetleri çok ucuza satmış oldular ve dünyayı kazanmak için bunları yaptılar. Az para karşılığında bunları satmış oldular. Bu az para karşılığında satma işlemini hatırlıyorsunuz. Bakara suresinin 41 ve 42. ayetlerinde de geçmişti. Yani parayla satıyorlardı ayetleri, yani yalan ayetlerini. Orada Talmud'dan da misaller olarak anlattığımı hatırlıyorum yani. Tekrar bakınız Bakara suresi 41 ve 42. ayette nasıl ayetleri ucuza satmışlar. Orada da ve la teşteru bi ayati semenen kalilen ve iyyaya fettakun ifadesi vardı. Ve Üstad Hazretleri bak 19. mektubun 16. işaretinin birinci kısmında da misalleriyle beraber bunları genişçe anlatıyor. Oraya da bakabilirsiniz. Şimdi bütün bunlardan sonra sonuç itibariyle onların yaptıklarına geliyor. 188. ayet buyurun.
لا تحسبن الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا أَتَوْا وَيُحِبُّونَ أَنْ يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا فَلَا تَحْسَبَنَّهُمْ بِمَفَازَةٍ مِنَ الْعَذَابِ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. 188. Ayet. Yaptıklarından ötürü sevinen, öbür taraftan yapmadıkları işlerden dolayı övülmek isteyen kimselerin sakın azaptan yakayı kurtaracaklarını sanma. Çünkü onlara o can yakıcı azap vardır. Açıklama. Siyak itibariyle bu vasıflar bir önceki ayette bildirildiği üzere o zamanki ehli kitap bilginlerinin vasıflarıdır. Zira İbn Abbas radıyallahu anh dediği gibi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir defasında onlara bir şey sormuştu. Onlar da gerçeği gizleyip ona başka bir şey söylediler. Yaptıkları bu iş hoşlarına gitti. Üstelik verdikleri bu yanlış bilgiden ötürü bir de teşekkür beklediler. Ayet onların iç yüzlerini ortaya koydu. Demek ki bu ayet birinci derecede o Yahudi bilginler, ikinci derecede münafıklar, üçüncü derecede müminler hakkında indirilmiş sayılır. Zira müminler nefis ve şeytanın tesiriyle bu zaafa düşmesinler diye onların durumlarından ders almalıdırlar.
Bu ayet-i kerimeyi Üstad Hazretleri 18. mektubun başına serlevha olarak koymuştur. Oraya bakın. Elbette doğrudan doğruya müminlere bakan, bizlere bakan, nefis terbiyesine bakan yönleri var. Allah'ın verdiği şeylerden ferih ve fahur olmak, servetle, ilimle, makamla şımarmak insanların fıtratında var. Ama insanların fıtratında bir şey daha var. Yapmadığı, etmediği halde met edilmeyi arzu etmek. Hani anlatsa da met edilmeyi beklese bir parça. Cömertlik yapsa da sonra amma cömert desinler diye met edilmek beklese yine bir parça. Ama ne anlatabilmiş, ne verebilmiş, hiçbir meziyeti yok, fazileti yok, becerisi yok. Yahu ne becerikli diye insan bir de met edilmeyi beklermiş. İnsanların fıtratına, özellikle imtihanı kaybetmiş insan tiplemelerine ayet-i kerimede dikkat çekme vardır. Öncelikle bu husus, tekrar ediyorum, 18. mektubun başında da biz Müslümanlara bakan, Üstad kendi nefsine bakan yönüyle bu ayeti bir ders ibret olarak ele almıştır.
Nefse eğer mağlup olursanız, böyle yaşarsanız, methedilmek isterseniz, Allah'ın verdikleriyle de şımarırsanız ve lehum azabun elime muhatap olursunuz. İşin bir yönü budur. İkinci yönü, Suat Hocam kısaca sebebi nüzul olarak da zikretti burada. Yahudileri çağırdı Efendimiz Aleyhisselam. Onlara bir mesele sordu. Yahudiler sorunun gerçek cevabını gizlediler. Yanlış cevap verdiler. Bir de Muhammed bizi takdir etse, teşekkür etse diye hem yalan cevap veriyor, aldatıyor, hem de teşekkür bekliyor. Şimdiki siyasal İslamcıların yaptığı gibi bir şey. Hem yanlış yapıyor, milleti kazıklıyor, hem de teşekkür, takdir, oy bekliyor. Aynı mesele var burada. İşte bu ayet onların tutarsızlıkları yüzünden nazil olduğu söyleniyor. Fakat bir sebebi nuzul daha var. Burada dikkatimi çeken tefsirlerde münafıklarla alakalı sebebi nuzul. Rivayete göre ayet çeşitli bahanelerle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan izin alarak veya almadan sefere katılmayan münafıklar hakkında nazil olmuştur. Bundan dolayı memnun da oldukları halde katılmış gibi övünmelerini bekledi münafıklar. Uhud'a biz de katıldık. Eğer bizim sözümüzü dinleseydiniz Medine'de müdafaa harbi de yapardık. Böylece Bedir'e katılmamış, mal da vermemiş, ya Uhud'a, estağfurullah, Uhud'a katılmamış, mal da vermemiş. Ya Uhud'da ne çarpıştık be, ne servetler verdik, fedakarlık yaptık be diye böyle methedilmek isteyen münafıklar hakkında bu ayet-i kerimenin nazil olduğunu Buhari tefsir bölümünde bir hadis rivayeti olarak, değerlendirmesi olarak söylemiş. O da isabetli bir şey görünüyor. Evet, yaptıklarından memnun olanlar, yapmadıklarıyla övülmekten hoşlanan kimseler sanmasınlar ki bu davranışları kendilerini azaptan kurtaracak, asla kurtaramayacaktır. Evet, bize bakan yönüyle 18. mektubu okumanızı tavsiye ediyorum. Yukarıdaki anlatılan ayetlerin, ayetlerde anlatılanların hepsini kucaklayan temel bir prensip daha 189. ayette söyleniyor. 189. ayet. Buyurun.
وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. 189. ayet. Göklerin ve yerin hakimiyeti Allah'ındır ve Allah her şeye kadirdir.
Şimdi 25. sözde değerli arkadaşlar, böyle 10 nükteyi belagat meziyeti cezalet diye anlatılan, Cenab-ı Hak ayetlerde anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor da diyor meseleyi sonunda ya Cenab-ı Hakk'ın bir ismine veya iki ismine bağlıyor veya onları külli bir prensip haline getiriyor. Oraya bakın. 25. sözün o bölümüne dikkatlice bakın. Orada çok farklı şeyler, fikirler ortaya çıkacak. Burada da işte onları görüyoruz. Mesela 180. ayette Allah anlattı cimriliğin, Yahudilerin durumunu anlattı da velillahi mirasü semavati vel ard ile işi külli prensibe bağladı. Burası da velillahi mülkü semavati vel ard'da 180. ayetin sonu gibi 189. ayette ta Âl-i İmran suresinin başından beri anlatılanların hepsini, özellikle 115. ayet Uhud safhasıyla başlayan ayetten itibaren bütün anlatılanları bir fezleke halinde özetleyen bir ayeti kerimedir bu. Zaten mealini okudunuz. Bu ayet aslında sonuç olarak bize şu külli prensipleri anlatmak istiyor. Ey müminler, sakın üzülmeyin, zayıflık göstermeyin, sabırlı olun, kötülükten sakının, azminizi kırmayın, hakkı açıklayın, sakın onu gizlemeyin, Allah'ın ayetlerini az bir değer karşılığında satmayın, yaptığınızla övünmeyin, yapmadığınızla övünmek istemeyin, sizi üzecek olaylara karşı Allah size yeter. O sizi yasaklanan bu çirkin şeyleri yapmaya muhtaç kılmaz. Çünkü göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. O mülkünden istediğine dilediği kadar verir. O her şeye kadirdir. Ehli kitap ve müşriklerden sizi elleriyle ve dilleriyle incitenlere karşı, size karşı yardım etmek ona zor gelmez. Bütün işler ona döner. İşleri hikmetiyle ve sünnetiyle, ilahi kanunlarıyla yürüten odur. Bu ayet-i kerime yukarıdan beri özellikle bugün okuduğumuz ayetlerin hepsini özetleyen ve Efendimiz Aleyhisselam'a destek çıkacağını ve teselli verdiğini de anlatan bir ifadedir. Bütün bunlardan sonra şimdi
190.
190. ayete geldik. Cimri tehdidine maruz olanlar ayette müminler değildir herhalde. Tabi işaretinde müminler de var yani. Müminlere de söylüyor bunu ama Kur'an-ı Kerim böyle kötü şeyleri anlatacağı zaman Yahudilerden misal verir.
Kızım sana söylüyorum, gelinim sen de anla, dinle manası vardır burada, esprisi vardır. Onun için müminlere de diyor ki sakın ha bu Yahudiler gibi olmayın. Siz olmazsınız da ben Yahudilerden misal veriyorum, siz de dersinizi alın diyor. Mümin mümin olduğu halde cimri olabilir mi? İnsanlık hali olabilir. Ama cimrilik dendiği zaman akla maddeci, kapitalist Yahudiler gelir. Menfaatperest Yahudiler gelir. Böyle olunca Yahudi vesaire insanlar yaptıkları yardımları Allah rızası için yapmadıkları için mi cimri sayılıyorlar? Bu bütün Yahudiler için değildir aslında. Bazı Yahudiler içindir. Bu daha önce de geçti. Yahudilerden ehli kitap içinde çok güzel insanlar olduğundan bahsetmişti. Birkaç ayet hatırlarsınız. Mesela onlara diyor borç verseniz kantar kantar hemen tam dediği zaman da getirir size teslim eder. Emaneti verir yerine. Böyle Yahudilerden bahsediyor. Ama ehli kitaptan da öyleleri de var ki onlara yardım etseniz, borç verseniz başında dikilip de hatırlatıp durmadıkça vermez diyor. Onun için bütün ehli kitap değil, ehli kitap içerisinde Kur'an-ı Kerim'in tenkit ettiği, çirkin dediği, kötü ahlaka sahip olan Yahudiler kastediliyor. Onun için Yahudiler içerisinde inanarak hala iyi yapanlar olabilir. Biz bunları genelde okuduğumuz ayetlerde gördük. Kur'an'ın başka yerlerinde de göreceğiz. Ama yaptığımız hayırların, yaptığımız iyiliklerin salih amel kavramı diyelim. Programında da vardı ya, Hristiyan iyilik yaparsa, iyi insan olursa cennete gider mi? Bir arkadaş konuştu, tatmin olmadı, bir başka arkadaş çıkarttı, yine de tatmin olmadılar. İşin özeti şudur. İster Yahudi, isterse Hristiyan olsun, isterse yeryüzünde kim olursa olsun, isterse Müslümanlar olsun. Şirke gitmediler ise, tevhid akidesi içinde yaşadılar ve Allah rızası için yaptılarsa, yaptıklarının hiçbirisi zayi olmayacaktır. Ama baştan şirke gittilerse, Üzeyir Allah'ın oğlu diyorsa mesela, Nasara İsa Allah'ın oğlu diyorsa mesela, şirk içerisinde ise bir şekilde onların yaptıkları baştan kovanın altı yok yani üstten ne yaparsa yapsın altta dökülecek gidecek ve bir faydası olmayacaktır. Ve bir de niyetinin Allah rızası olması lazım. Yahudi'de tevhid akidesi olabilir mi? Olabilir. Hala Yahudiler içerisinde Üzeyir Allah'ın oğlu demeyen, tevhid akidesinde bulunanlar vardır. Yahudi olduğu halde Allah rızası için bir iş yapan olabilir mi? Olabilir. İşte onların yaptıkları boşa gitmeyecektir. İnna Allahe la yudi'a imaneküm ayeti budur. Ey ameleküm.
Allah sizin imanınızı zayi etmez. Yani amellerinizi zayi etmez. Şirk içinde değilseniz, Allah için yaptıysanız küçük büyük bütün amellerin öbür alemde size bir faydası, bir ücreti, bir mükafatı olacaktır diyebiliriz. Amin.
Amin.
Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.